Ee, Enis Hocam sizin var mı bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey?
Tabii şunu da vurgulamak lazım. Her türlü eleştiri yapılabilir de eleştiri insaflı olması lazım.
Tabii ki onu aslında ben söylemek istedim.
Yani şimdi böyle insafsız bir eleştiri olabilir mi ya? Yani hangi peygamber soykırım yapmış? Hangi peygamber kalkıp milyonlarca insanı öldürtmüş? Yani bu gerçekten ciddi bir vicdansızlık. Ee, yani kabul edilebilir bir izah değil.
Sonra bu yani böyle bilim kisvesi altında sunuluyor. Sanki bir bilimsel böyle bir tezmiş gibi ifade ediliyor ama aslında tamamen felsefi bir duruş, felsefi bir iddia. Yani bununla ilgili bir kanıtı bir şey de elinde olduğundan böyle konuşmuyor. Dine karşı e, düşmanlığından diyelim veya dine karşı o duruşundan dolayı bu sözleri sarf ediyor. Bunu da en azından ifade etmiş olalım.
Tabii bu tarihle bir ya tarihle ilgili bilgisi hocanın kıt veyahut da tarihi çarpıtıyor. Peygamberimizin savaşları sadece savunma savaşı olmuştur. Hiçbir şekilde peygamberimiz belli insanlar Yahudi diye, belli insanlar Hristiyan diye, Çingene diye hiçbirini öldürmeye kalkmamıştır. Yani ondan bu Hitler'le ilgili yapılan benzetme tamamen e, yanlış bir benzetme. Şu açıdan düşünüyorsa yani o, onlar da inandığı fikirler açısından bir insan öldürmüştür ama Peygamberimiz hiç kimseyi öldürmeye davet etmemiştir fikirlerinden dolayı. Bu fikrin e, yayılması için insan öldürmemiz lazım dememiştir. E, veyahut da başka fikirdekileri o fikirde oldukları için, putperest oldukları için, Hristiyan oldukları için kızgınlık duyup onlara savaş açmamıştır. Ne zaman Peygamberimiz savaşmıştır? Öldürülmeye kalktığında Müslümanlar.
Bu da gayet tabii bir şeydir zaten.
Tabii ki
Bir insan sizi öldürmeye geldiği zaman kendinizi korumak durumundasınız.
kendisi askerlikle ilgili şeyleri çok methediyor. Askerlik kurumu niye var bir toplumda? Eğer ki belli durumlarda savaşı ciddiye almıyor, yani bir pasifizme mi savunacağız? Hayır. Ahlak felsefesinde tartışılan bir konudur savaşın ne zaman meşru olacak. Kur'an bunun kriterini açıkça ortaya koyuyor. Peygamberimiz de onu uygulamıştır. Karşı taraf size saldırdığında saldırma hakkınız vardır. Hac suresinde, Tövbe suresinde, birçok ayrı Kur'an'ın suresindeki ayetlerde bunları görüyoruz. Kendisiyle savaşılanlara savaşma izni verdi diye geçiyor Kur'an'da. Buna rağmen Kur'an karşı taraf savaş açıp da savaşabileceğinizi söylemesine karşın bir de şunu ekliyor. Karşı taraf barışa yanaşırsa barışa yanaşın diyor. Bakın yani haklı bir şekilde savaşı yürütmeyin bile eğer ki barış imkanı varsa diyor Kur'an. Karşı taraf barışa yanaşıyorsa diyor Kur'an. O yüzden Peygamberimiz asla e, karşı taraf savaş açmadan, Müslümanları öldürmeye kalkmadan bir savaşın içerisinde olmamıştır. Hitler'in yaptığı en azından soykırım kısmını kastetmiyorsa, bu fikri için öldürmeyi kastediyorsa Hitler için, Peygamberimiz tamamen ondan da uzaktır. Enis'in dediği gibi diğer peygamberler de tarihteki bundan uzaktır.
Hocam yani Enis Hocam dikkat çektiği gibi bilimsel ahlak şunu gerektirir. Yapılan açıklamanın e, insaflı ve tutarlı olmasını gerektirir. Yani bu konuda hocam burada tekrar Alper Bilgili hocamızın kitabını e, buradan göstermiş olalım. Özellikle yeni ateizme verdiği cevaplar. Ve bu kitabın içerisinde Celal Şengör'ün e, kitaplarında hareketle onun tutarsızlığını da çok e, bilimsel bir e, üslupla ve şeyle dile e, ortaya koyuyor. Buradan da e, tavsiye etmiş olalım.
Tabii bir de ben kitap okudum. Celal Şengör'ün kitabında bilimle ilgili ortaya attıklarının nasıl ciddiyetsiz olduğunu gösteriyor. Yani Celal Şengör sıkça kendine güvenle jeoloji alanı dışına çıkıp konuşmayı seviyor ve meşru hakkıdır yapsın. Ama işte Alper Bilgili gibi ciddi bir akademisyen de alıp rezil ediyor. Yani bu kitabı Hakkında yazılan birinin bence sokağa çıkmaktan utanması lazım. Yani o kitabı okusunlar, niye böyle dediğime de karar versinler okuyanlar.